Merhaba sevgili Business Channel TV izleyicileri. Bugün Konsiyon Bilişim Teknolojisi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Konsiyon Bilişim Teknoloji kurucusu Mehmet Ayhan TAÇYILDIZ. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
Tabii ki de. Mehmet Ayhan TAÇYILDIZ ben. Uzun zamandır yazılım sektöründe çok önemli ve çeşitli projeler yapıyoruz. En son geçen yıl 11 Ocak'ta Konsiyon adında bir uygulama ve yazılım geliştirdik. Konsiyon uygulaması site ve apartmanlara hizmet veren hem bir muhasebe programı hem bu yaşam alanlarında işleri kolaylaştıran bir yazılım. Kısaca böyle.
Teşekkürler. Peki konsiyonu biraz açarsak, konsiyon nedir?
Konsiyon aslında kelime anlamı konut yönetim otomasyonundan gelen bir kelime konsiyon. Bizler AVM'lere, iş merkezlerine, sitelere, apartmanlara, devre mülklere, aynı zamanda dernek ve vakıflara hizmet vermekteyiz. Biliyorsunuz hani bu site apartmanlarda aidatlar toplanıyor ve bu aidatlar toplanırken bizler klasik usullerle biz bu aidatları toplamıyoruz. Yani daha önceleri bizler bu aidatları toplarken işte bir Excel kullanıyorduk ya da işte kağıt kalem kullanıyorduk. Bunları yazıyorduk. Ama artık hani konsiyon ve konsiyon benzeri uygulamalar vasıtasıyla bizler bu aidat takibini direkt uygulama üzerinden yapabilmekteyiz.
Kullanım alanları nelerdir peki konsiyonun?
Yani az önce bahsettiğim gibi site apartmanlar, rezidanslar kullanabiliyor. Aynı şekilde AVM'ler vesaire bunlar kullanabiliyor. Burada inanılmaz bir iş gücü azalmasına, aynı zamanda işlerin kolaylamasına sebebiyet veriyor. Örnek verecek olursam konsiyon içerisinde otomatik banka entegrasyonu diye bir sistem var mesela. Bu otomatik banka entegrasyonu sistemiyle tüm gelir ve giderin otomatik olarak uygulamaya aktarılmasını sağlıyoruz. Biz Türkiye'deki tüm bankalarla akrediteyiz. Sözleşmelerimiz var, anlaşmalarımız var. Bankalar üzerinden hesap hareketlerini okuma yetkisi alarak gelir ve giderin uygulamaya aktarılmasını sağlıyoruz. Bu da yöneticiye ve yönetim tarafına çok ciddi bir kolaylık sağlıyor.
Kolaylık.
Çünkü bunlar elle girilmiyor. Direkt bankaya bir ödeme geldiği zaman ya da bankadan bir ödeme yapıldığı zaman otomatik olarak uygulamanın içerisine düşüyor ve otomatik olarak işleniyor. Çok önemli yani.
O zaman bunları faydaları olarak sayabiliriz.
Evet, yani faydalarından bir tanesi <laughs> diyebiliriz. Çünkü çok fazla sayıda önemli özellik var uygulamada.
Birkaç örnek verecek olursak faydalarına.
Yani örneğin kısaca bahsetmek isterim. Mesela toplu yaşam alanlarında biliyorsunuz çok böyle büyük siteler ve apartmanlar oluyor. 300-500 hatta en son işte TOKİ kurumlarını falan almaya başladık. 1500-2000 daireli TOKİ'lerle çalışıyoruz.
Şimdi sizler burada 1500-2000 tane insana kolay bir şekilde normal şartlarda ulaşamazsınız. Ama uygulama üzerinden çok kolay ve sınırsız bildirim gönderebilme imkanına sahipsiniz. Acil bir durumda tek tıkla bütün daire üyelerine acil bir işte anons ya da işte bir deprem uyarısı ya da işte bir bilgilendirme mesajını doğrudan orada oturan 1500-2000 tane kişiye anında gönderebilmektesiniz. Bunun dışında güvenlik anlamında sağladığı avantajlar ve kolaylıklar var. Örneğin işte giriş çıkış takibi diye bir tane modülümüz var. Bununla ne yapıyoruz? Mesela işte güvenlik noktasına bir yetki veriyoruz uygulamada. Güvenlik personeli siteye gelen, atıyorum işte bir paketçi bir yemek getirdi mesela işte bir numaralı daireye. Burada bir numaralı daireye yemek getirdim. İşte plakası bu, şu saatte girdi diye kaydını düşüyor. Bu bize neyi sağlıyor? Hangi saatte siteye kimin girdiğini biliyoruz ve bunu sisteme girişini yaptıktan sonra daire üyesine de anında bildirim gönderiyor.
Diğer daire sakinlerine de bu bildirim gidiyor mu peki?
Tabii yani hangi daire için giriş yapıldıysa o daire sakinine bu bildirim gidiyor. Yönetime geldiyse yöneticiye gidiyor. Yani bunun gibi işte anketler düzenleyebiliyorsunuz. Atıyorum işte bir peyzaj çalışması yapılacak site ya da apartmanda ya da bina işte bir boya çalışması yapılacak. Anket üzerinden işte hangi renge boyayayım, kırmızıya mı boyayayım, yeşile mi boyayayım diye bina sakinlerine bir anket düzenlemesi yapabiliyorsunuz. Bunun dışında birçok avantaj var. İşte yöneticiye bir destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Taleplerinizi yöneticiye anında iletebiliyorsunuz. Yönetici size cevap yazabiliyor. Toplantı odası sekmesi var mesela. Toplantı odasında bu genel kurul toplantıları oluyor site ve apartmanlarda. Pandemi döneminde özellikle düşündüğümüz bir modül bu. Pandemi döneminde biliyorsunuz temas olayı ortadan kalkınca biz düşündük ki böyle bir sistem geliştirelim. Toplantı odası tarzı bir şey yapalım ve toplantı odasına mevcut kat sakinleri girebilsin ama çıkamasın. Yani atılan her mesajı kat sakinleri görsün istedik ve böyle bir modül geliştirdik. Bu da önemli ve faydalı modüllerden bir tanesi.
Süper. Peki biraz daha detaylandıracak olursak bu uygulamayı kimler kullanabilir?
Şöyle söyleyeyim, profesyonel yönetim şirketleri de kullanabiliyor bu uygulamayı. Profesyonel yönetim şirketlerinden ziyade az önce bahsettiğim işte site apartmanlar, vakıf ve dernekler kullanabiliyor. Yani işin içine muhasebe giren, aidat toplama işi giren her yerde bu uygulama rahatlıkla kullanabilmekte.
Harika. Peki konsiyonu kullanmak için mali müşavir olmaya illaki gerek var mıdır?
Hayır, yok. Şu sebeple normal şartlarda piyasada birkaç tane yazılım var, benzer yazılım. İnanın bunları kullanabilmeniz için çok ciddi eğitimler almanız lazım, dersler almanız lazım. Alsanız bile bunları kullanmakta çok zorluk çekiyorsunuz. Çünkü bizler mali müşavir değiliz. Ve bu yani yöneticiler normal işte site ve apartmanlarda bulunan yöneticilerden bahsediyorum. İşte avukatlardan oluşuyor, emekli astsubaylardan oluşuyor, öğretmenlerden oluşuyor. Bu tarz insanlar genelde yöneticilik yapıyor. Ya çok profesyonel insanlar yapmıyor aslında. Bu sebeple biz bu uygulamayı geliştirirken çok basite indirgedik. Yani hani arayüzü çok kolay. Böyle işte bir yere tıkladığınız zaman sürekli yenilenmiyor. Son derece kolay bir yazılım. Zaten banka entegrasyonu sistemimiz ile biz bu bütün gelir ve giderin otomatik bir şekilde işlenmesini az önce demiştim sağlatıyoruz. Zaten sistem bütün işi neredeyse otomatik olarak yapıyor. Yani hani aslında bir muhasebeci gibi davranıyor. Hani bunun yanında işte profesyonel yönetim şirketlerine de aynı zamanda hitap ediyor uygulamamız. Profesyonel yönetim şirketleri tek bir arayüz üzerinden yüzlerce, 150-200 tane sitesi bile olsa bunları rahatlıkla yönetebiliyor. Hızlı bir şekilde bir siteden diğerine geçebiliyor. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki uygulamanın en çarpıcı özelliğini sorsam size.
Yani uygulamamızın en önemli özelliğini söyleyeyim, en çarpıcı özelliğini söyleyeyim, banka entegrasyonu. Şu sebeple otomatik oluşu. Az önce bahsettiğim gibi piyasada 3-5 yazılım var ama bunlarda da banka entegrasyonu var. Ama bunlardaki banka entegrasyonu size yine banka hareketlerini getiriyor. Ama siz bunları tek tek işlemeniz gerekiyor. Atıyorum bir gideri işleyeceksiniz, bir gider, bir elektrik faturası geldi diyelim. Siz bunu banka üzerinden ödediniz ama bunu işlerken işte kasayı seçiyorsunuz, ödeme açıklaması yazıyorsunuz, fatura numarası yazıyorsunuz, faturanın tarihini yazıyorsunuz. Ne bileyim yani birçok varyasyondan geçiyor. Tutarı yazıyorsunuz, tarihi seçiyorsunuz, ekle diyorsunuz. Ve bu bir zaman kaybına sebebiyet veriyor. Bizim en çarpıcı yönümüz otomatik banka entegrasyonuna sahip oluşumuz. Sistem yapay zekalı çalışıyor. Mesela işte bir elektrik faturası ödediniz. Hiç size sormuyor. Direkt elektrik faturasını otomatik olarak ödüyor. Bankadan cari adını alıyor, ödeme açıklamasını alıyor, tarihini alıyor zaten, tutarı alıyor ve bunları otomatik bir şekilde uygulamaya işliyor. Yani şunu söyleyeyim size, 3-5 tane muhasebecinin yaptığı işi uygulama çok hızlı ve kolay bir şekilde kendiliğinden yapıyor. Bu inanılmaz bir şey yani.
Peki bu uygulamayla üyeler neler yapabilirler?
Üyelere de sağladığı birçok avantaj var aslında. Örneğin mobil uygulamamız var ve mobil uygulamaya üyeler giriş yapabiliyor. Örneğin aidat borcunu ödeyecek, işte toplam aidat borcunu görebiliyor ve öde diyerek kredi kartıyla ödeyebiliyor.
Bu işte hani nakit olmaması durumunda bir ödeme kolaylığı kişiler için. Bunun yanında makbuzlarını PDF formatında telefonuna direkt gönderebiliyor. Hani klasik usullerle işte daha önce aidatlar toplanıyordu mesela. Kişi işte aidat ödemesi yapıyor. Bir A4'e işte bir çıktı alıyorsunuz. Kişiye makbuz olarak veriyorsunuz. Burada kağıt israfını da önlüyor. Bu çok önemli. Artık hani devir teknoloji devri. Bizlerin bu tür şeyleri artık kullanabiliyor olmamız lazım.
Kesinlikle.
Doğrudan bugün artık herkesin uygulamalı telefonu var ve doğrudan kişilerin telefonlarına işte makbuz gönderebiliyoruz. Yani bu çok ciddi bir şey. Aynı şekilde üyeler işte duyuruları okuyabiliyor, anketlere katılabiliyor. Kat mali ise kiracının ne kadar borcu olup olmadığını görebiliyor. Hani borcunu ödüyor mu, ödemiyor mu sadece o bilgiyi görebiliyor.
Hı hı.
Ve en çarpıcı noktalardan bir tanesi de gelir ve giderin şeffaf bir şekilde görebiliyor site ve apartmanındaki. Hani genelde şu şaibeler oluyor. Diyorlar ki işte yönetici çalıyor, çırpıyor mesela. Bizim uygulamada böyle bir şey yok. Sebebi şu, site ve apartman sakinleri bütün geliri ve gideri şeffaf bir şekilde görebiliyor. Yani yönetici nereye harcama yapmış? Atıyorum işte ne kadar elektrik faturası ödemiş, ne kadar su faturası ödemiş, ne kadar maaş ödemesi yapmış. Bütün bina sakinleri mobil uygulaması üzerinden aynı ay içerisinde takip edebiliyor bütün gelir ve gideri.
Süper.
Bu çok güzel bir şey. Yani hem yöneticinin vicdanı rahat hem üyelerin vicdanı rahat. Bu noktada çok özel ve güzel bir hizmet veriyoruz üye tarafına da.
Güzel. Peki Konsiyon'un modülleri nelerdir kısaca?
Konsiyonun modüllerini kısaca sayacak olursam, kasa tutuyor diye bir ibaremiz var mesela. Bu yöneticiyi bilgilendirme modülü. Biz kasayla bankayı anlık olarak denetliyoruz. Mesela atıyorum 10 bin lira işte Garanti Bankası'nda ya da X Bankası'nda paramız var mesela. Sistemdeki, konsiyondaki paramız 10 bin lira ise kasa tutuyor ibaresi veriyor yöneticiye. Atıyorum bir kuruşluk bir fark olduğunda yöneticiyi uyarıyor. Diyor ki bir kuruşluk bir fark var diyor. Bu işlerin yolunda gitmediğini size söylüyor. Ama mesela diğer muhasebe programlarında siz bunları elle giriyorsunuz ve böyle bir uyarı olmadığı için aylar, yıllar geçiyor ve hatalardan hiçbir şekilde haberiniz olmuyor.
Evet.
Sene sonu bir bakıyorsunuz işte kasalar fark vermiş, açık vermiş ama bunu ancak işte sene sonunda denetlediğiniz zaman, baktığınız zaman fark ediyorsunuz. Bu önemli modüllerimizden bir tanesi. Anket modülümüz var, duyuru modülümüz var, iş takibi modülümüz var. Bunun yanında işte güvenlik amaçlı sağladığımız bazı modüller var. Acil uyarı modüllerimiz var. Toplu bildirim atan modüllerimiz var.
Excel üzerinden, banka üzerinden aktarımlar yapan modüllerimiz var. Yani birçok konuda hem yöneticiye hem üyelere sağladığı güzel avantaj sağlayan modüllerimiz var.
Evet, çok güzel gerçekten. Peki ücretlendirilmesi nasıl oluyor?
Ücretlendirmesini şöyle yapıyoruz. Çok para odaklı bir firma değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. Taahhütsüz çalışıyoruz her şeyden önce. Ücretlendirmesini bizim konsiyon.com üzerinden ana ekranında teklif al diye bir tane form var. Orayı dolduruyorlar. Çok minimal ücretlerle çalışıyoruz ve hiçbir şekilde işte sürpriz ücretler, sürpriz yansımalar yapmıyoruz müşterilerimize. Yıllık artış miktarımız belli. Hani bunları net bir şekilde bunların taahhüdünü müşterilerimize veriyoruz. Bunun dışında sürpriz bir şeyle karşılaşmıyor yani müşterilerimiz.
Süper. Peki son olarak sizi izleyenlere söylemek istediğiniz, iletmek istediğiniz mesajınız var mıdır?
Yani şöyle söyleyeyim, konsiyon hem yaşam alanlarına, hem yöneticilere, hem profesyonel yönetim firmalarına inanılmaz kolaylıklar sağlıyor. Bizler yönetim firmalarıyla ve işte yöneticilerle çalışırken onlara sağladığımız hani bu yani mükemmel avantajlardan faydalansınlar istiyoruz. Çünkü az önce bahsettiğim gibi otomatik banka entegrasyonu bunların işlerini inanılmaz kolaylaştırıyor. Son olarak şunu da eklemek isterim. Bizler az önce bahsettiğim gibi taahhütsüz çalışıyoruz. Bazı firmalar taahhüt yaparak müşterilerini mağdur ediyorlar. Örneğin işte programı kullanamasanız da attığınız o imza sebebiyle, yaptığınız sözleşme sebebiyle sizi bağlıyor ve işte programı kullanmak istemiyorum dediğinde sizi mağdur ediyor. İcralık oluyorsunuz maalesef. Ama bizde öyle değil. Biz memnuniyet odaklı çalışıyoruz. İşimize güveniyoruz, sözleşmelerimize değil. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bence bu da en çarpıcı özelliği uygulamanın.
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim değerli bilgileriniz için ve hoş sohbetiniz için.
Çok sağ olun.
Kariyerinizde de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Evet sevgili Business Channel izleyicileri, bugün bilişim sektöründe konsiyon uygulamasından bahsettik. Konuğumuz Mehmet Ayhan Taçyıldız'dı. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.